Tvit Tvit Anadolu olarak kendimizi en yakın hissettiğimiz esnaf olan tekel esnafı ile ilgili konuşacağız bugün. Bu videoyu bugüne kadar sayısız tekel esnafına danışmanlık, yaşam koçluğu, mentorluk ve hatta sırdaşlık yapmış olan Mahmut Yüksel'le birlikteyiz. Ne diyorsun Mahmut'cum bu tweet'e?
Ben sözlerime esnaf dostlarımıza bir müjde vererek başlamak istiyorum. TTA olarak esnaflara yönelik finansal okuryazarlık ve bilgisayarlı muhasebe kurslarımızın <laughs> kayıtlarının devam ettiğini duyurmak istiyorum buradan. 1,5 saatlik kursun sonunda gerçekleştireceğimiz sınav sonucunda esnaf kardeşlerimiz TÜBİTAK, KOSGEB ve Esnaf Sanatkarlar Odası onaylı sertifikalarına sahip olabilecekler. Bu tweet'e baktığımda ise kardeşimiz Beyaz Zambaklar filminde hepimizin diline pelesenk olmuş, filmle aynı adı taşıyan Beyaz Zambaklar şarkısını başarıyla icra ediyor diye düşünüyorum ben. Ve tüm devam eden kurslarımıza ilave olarak şan dersini de eklemek üzere konuyu TTA'nın ilk yönetim kurulunda gündeme almak için gerekli hazırlıkları başlatıyorum şu andan itibaren.
Ya ne güzel böyle şey olarak hep her şeye bir fikir veren, her şeyden bir fikir olan yaklaşmak gerçekten de senin ve benim yapabildiğim güzel bir şey yani.
<clears throat>
Buradan kendimizi geliştirmek için bir geri bildirim olarak bakıyoruz bu. Mesela bizim kurslarımızda bir eksiklikmiş yani şan ve org <laughs> çalmak.
Evet.
Ama bir yandan da mikroekonomi bilimi açısından bakmak istiyorum ben bu tweet'e. Biliyorsun sen de şey ekonomistsin, ben de yandal yaptım. Mikroekonomiye çok hakimiz. Sonuçta tekel bayi, her tekel bayi aynı marka birayı, içkiyi satıyor veya işte ne bileyim aynı kuru yemişi satıyor. Fiyat çoğu zaman aynı. Bir esnaf kendini nasıl farklılaştırabilir? Nasıl bir artı değer üretebilir? İşte cevabı insanlara bir experience, yani özür dilerim İngilizce kullandığım için ama yani bir deneyim sunmak.
Nasıl bir üst lige çıkabilir, değil mi? Onu konuşuyoruz şu an.
Nasıl? Evet yani Spor Toto bilmem ne liginden işte Trendyol bilmem ne ligine çıkmak için bir şey. Yani
Yol, fırsat, yöntem, ne dersiniz deyin bunu yani.
ne dersen de sadece iki kutu içecek biraz kuru yemiş almıyorsunuz bu tekerde yani. Öyle bir şey yaratıyor. Ne alıyorsunuz? Kulaklarınızın pasını biraz olsa da silen bir kaç name alıyorsunuz. Instagram'da paylaşabileceğiniz bir deneyim alıyorsunuz. Artık bitmiş tükenmiş olan gazino kültüründen bir küçük bir esinti <laughs> alıyorsunuz.
Hayallerinde bir tekelde çalışmak değil, binlere konser vermek olan bir adamın gönlünün en derininden söylediği birkaç melodi alıyorsunuz demek istiyorum ben.
Süper. Çok güzel bir konuşma. Zaten günümüzün en önemli söylemlerinden biri biliyorsun, paylaşmadığın şeyi yaşamamışsındır. Yani sen mesela 10 kilo Antep fıstığı, bunun yanında hatırı sayılır sayıda alkollü içki ve tütün alsan da eğer bunu sosyal mecrada paylaşmıyorsan kaç like alırsın?
Sıfır.
Koca bir sıfır. Yani bu deneyimi aslında yaşamamış sayılırsın bu perspektiften bakarsan. Bu bir. Peki dümdüz bir tekel bayine gidip alışverişini paylaşsan kaç like alırsın? Yani ancak kendin gibi birkaç kopuk arkadaşının like'ını alırsın. Bu da iki. Ancak tweet'teki gibi sanatla ticareti birleştirmiş bir dükkandan yaptığın bir canlı yayını düşünsene. Bu yayın seni fenomenliğe götürür. Yani zaten baktığında da hayat başka bir şey değildir yani fenomenlikten başka.
Yani ne kadar doğru. Yani <laughs> fenomenlik, fenomen olmadan nasıl yaşayabilir insan, nasıl yaşayabiliyor insanlar, ben bunu anlayamıyorum yani.
<laughs>
Hı. Bugüne kadar biz Tvit Tvit Anadolu olarak hep esnafların yanında olduk. Hep esnaflarımızı koruduk. Bu başarılı yaklaşımdan hareketle tekrar esnaflarımıza naçizane birkaç öneri verelim. Sadece alverle bu iş yürümüyor. Ne yapılabilir? Ne yapabilir esnaf kardeşlerimiz? Bir yetenekleri varsa bunu sergilemeliler bence. Mesela jonglörlük sanatına yeteneği olan tekel bayi çalışanları <laughs> bira kutularını havada döndürerek torbaya koyabilirler. Bu ayrıca biz jonglörlük sanatıyla ilgili de bir video çektik geçmişte. Çok önem veriyoruz jonglörlük sanatına.
Evet, bu mesela bu sanatı bilmeyen esnaf kardeşlerimiz o videoyu izleyip belki kendi, evet, uygulayabilirler.
Öğrenebilirler. <laughs> Devir birbiriyle alakası görünen şeyleri birbirine bağlayarak değer üretme devri. Tıpkı bizim Tvit Tvit Anadolu'da yaptığımız gibi. Burada kapatalım mı Mahmutçum?
Yani kapatalım ama madem değer yaratma dedik, madem kültür dedik, madem kadim hikayeler dedik, esnaflarla ilgili kısa ama bir o kadar da güzel bir hikayeden aldığım bir hisseyle ben kapatmak isterim açıkçası. Çok rica ediyorum, esnaflar bal satsa da yüzü sirke satmasın diyorum. Yani vurgu yanlış olsa da önemli olan <laughs> anlamdır. Bu da bu cümleden çıkacak ikinci önemli bence şey kıssadır.
Herkesin yüzü Tvit Tvit Anadolu gibi gülsün diyerek bitirelim o halde.
Süper.